Temettü hissesi yatırımı mı yoksa büyüme hisseleri mi? Uzun vadede temettü yatırımı enflasyonu yener mi?
Uzun vadede temettü yatırımı enflasyonu iyi şirketlere tabii ki yeniyor. Ee, ama eğer yaşınız gençse ve temettüyle geçinecek bir insan değilseniz, ki temettüyle geçinebilmek için ciddi bir varlığınız olması lazım. Yani bugün yüz bin liralık varlığınız varsa, beş yüz bin liralık varlığınız varsa onunla temettüyle geçinemezsiniz. Ee, büyük bir varlığınız olması lazım. Yani demin söylediğim gibi iki yüz kat en azından olacak ki yıllık yüzde beş temettü getirir sizi kurtarsın. Yani bugün yirmi milyonunuz varsa yüz bin liralık temettü alabilirsiniz. Ama iki yüz bin liralık varlığınız varsa o temettüden gelecek para sizin çay masrafınızı çıkarmaz. Dolayısıyla onu da iyi anlamak lazım. Paranın belli bir volüme çıkana kadar, özellikle gençseniz, mümkün olduğu kadar parayı büyütecek, benim yavrulama dediğim yavrulayacak hisselere, büyüyecek şirketlere, büyüyecek sektörlere, büyüyecek daha düşük sermayeli, daha düşük, e, daha büyük potansiyeli olan bebek hisselere yönelmek lazım. Temettü daha sonra. Yani paranız böyle otuz bin liranız oldu üç milyon dolar atarak söylüyorum. üç milyon doların olduysa da artık gidip üç milyon otuz milyon dolar yapmayla uğraşma. Dur. Temettü gibi temettü şirketleri al. Oradan gelenlerle de çok güzel dünyayı cruise'la seyahat et. İşte Amerikalıların, Avrupalıların yaşadığı hayatı yaşa.
Bunu da Mars Bey'den çok az duyarız bu programda.
Evet, evet, yapmak lazım. Bakın belli noktadan sonra yapacaksınız. Benim derdim olmayanın o noktaya gelmesini sağlayabilmek. Olan zaten yapıyor. Ya o bir noktaya getiriyorlar insanlar. Sonsuza kadar da insanlar yani biriktirip biriktirip durmuyorlar. Yaşı var bu işin yani. yirmi ile kırk kırk beşe kadar biriktireceksin. kırk beşten sonra frene basmayacaksın. Sadece gazı çekeceksin ayağından. Otomatik olarak elli elli ikiden sonra da zaten tamamen frene basıp hayatı tamamen yaşayabilirsiniz yani.